Серовкина, че имаш.
Evet arkadaşlar. Merhabalar garajdan. Arabamı yıkadım, kenara çektim. Arkadaş da burada böyle birasını içiyor. Pazar günü. Şurada yıkamamız vardı. Şimdi şunda güzel bir arabamız var. Biliyorsunuz bunu biz yirmi bin kilometrede aldım ben bu arabayı. Güzel bir araba değil mi Volvo? Peki ben nereye doğru yürüyorum? Bakalım nereye doğru yürüyorum. Şöyle bir bakalım ya. Scania mı? Sıfır gibi duruyor ama pek sıfır mıdır acaba sizce? Sanki sıfır ya. Bak bunun plate'ini bile yağlamamışlar. Cayır cayır. Hadi bakalım bismillah. Ne diyorsun? Ne diyorsun? <laughs> Sen ne diyorsun hacı abi? Bu kadar çok poşete gerek var mı arkadaşlar? Bu kadar çok poşete gerek var mı? Klimamız burada. Klimamızın kumandası burada. Hoppa! Şöyle oturalım. Anahtarlarımız vesaire. Şimdiki. Şundan şöyle. Ama bu boş paketmiş arkadaşlar. Ben bunu beğenmedim. Niye? Direksiyonu deri değil gördüğünüz gibi. Şimdi bir de kilometresine bakalım. Evet, beş yüz elli kilometrede daha. Mazot da yok. Bismillah. Şarj yapalım mı ya? Marş yapalım mı? Şarj diyorum bak şimdi. Maşallah. Gösterge paneline bak. Şuraya bak. Yukarıda önde ışıklar. Işıkları ayarlama. L E D mi bu acaba bilmiyorum ama. Ne diyorsun hacı abi? Şu ön ayna. Şuna bastığın zaman. Pardon, şu ayna abi bak. Görüyor musun abi? Şuna basıyorsun. Ön ayna. Görüyorsun ha. Tabii bu ayna kapalı şu anda ama bunlar bile buradan oynuyor. Aslında bu araba boş bir araba. Ama neden buralar oynuyor? Mesela bilmiyorum. Başka nesi var? Rotardörü var mı? Var arkadaşlar. Vitesler zaten otomatik gördüğünüz gibi. Şuradan ayar yapıyorsunuz. Şu yok mesela. Şu neden yok abi? Çünkü boş olduğu için. Adaptif var mı bu arabada bilmiyorum. Bir tek şunu koymuşlar.
Şunu böyle içine bastırıp şöyle yukarı kaldıralım. Şuradan. Bununki buradan, bizim Volvo ve Mercedes'te buradan basıyordunuz. Şimdi öyle yalandan bakıyorum işte. Şu olayını çok seviyorum abi. Şurada böyle masa gibi bir şey var. Çakmaklık var ekstradan. Şunu çekiyorsun. Kitapçığı var yanında bakın. Sıfır bu araba. Gördüğünüz gibi. Kısmetse bakalım. Ben bunu beğenmedim. Almayabilirim. Çünkü niye? Çünkü direksiyonu deri değil arkadaşlar. Şurada masası var. Bu çok büyük güzel bir şey. Şurada bakalım neler var. Bu arada burası bakın hörgüçlü. Şurada cep, cep var, şöyle göstereyim. Bir şeyler koyarsın. Şu şeyi olayı çok güzel. İki tane bardak hemen bir yanında. Şuraya bir şeyler bir şeyler koyarsın. Şuraya ne bileyim ruhsattı, karttı, para mara falan filan. Buraya kartları koyabilirsin. Şuraya görüyor musun? Bak raylar var. U S B koymuş. Type-C yok abi. Niye Type-C yok? Bu arada iyi ki de çalıştırmışım. Klima başladı. Klima açık. Şu nedir bilmiyorum. Muhtemelen öndeki aracı takip olayı. Şu şeritten çıkma muhtemelen. E S P off, diferansiyel yokuş kalkış. Bu da ee, E G bir diyor. Bilmiyorum. Bilen arkadaşlar uyandırır, bilgilendirir. Şu dingil indirme kaldırma. Şu ışıkları yakıyor böyle, her taraftan ışık ışık yanıyor. Sıfır yapalım bunu. Ondan sonra başka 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 kolonlarımız var burada böyle. Şurada bir şey var ama bu ne olduğunu, ne acaba bu? Ha, bu arkadaşlar şu yüz elli euro. Bu nedir diyeceksiniz. Ya şu yüz elli euro olabilir mi arkadaş? Bu Scania'nın gördüğünüz gibi çöp kovası. Scania yazılı çöp kovası. yüz elli euro abi. Bunu buraya koyuyorsun. Bunun yeri de burası. Böyle yanında böyle ufak tefek çöplerini falan atmaya. Şu gece kilidi muhtemelen. Evet. Olayı görüyor musun? Dışarıdan kapıyı açmak istedikleri zaman şimdi bak kapıyı açıyorsun. Açıyorum ama açılmıyor, görüyor musun? Çok güzel bir şey bu ya. Şimdi bir elimle yapıyorum. Aynen. Kurtardık. Görüyor musun? Çok güzel bir şey bu. Buraya tuttum, tutamaça bağlanıyor. Şurada bir perdesi var, güzel. Şurada takos var. Şu güneşlik olayı böyle. Bu da iyi. Diğer tarafı da öyle. Ne demiştim? Şu masa olayını, bir de şunu çok seviyorum arkadaşlar. Şurada da diğer kişi için bardaklığı var. Burada masa var mı? Buraya koymuşlar mı? Abi işte bu ya. Şimdi bu arabanın deri direksiyonu yok. Sol tarafında da joystick'inde tuşlar yok. Burası bu arada teflon, böyle sıcak bir şey koysan da bir şey olmaz. Otur burada yemeğini ye. Şuraya bir şeyini koy. Şuraya laptopunu koy abi. Yani yaşam alanı olarak bence Volvo'dan bin kat daha güzel. Gerçekten daha güzel. Şurada gene böyle boşluklar falan. Burada da kilit koymuşlar. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Sonra şurada böyle ufak bir göz var.
Şuna şuradan basıyorsunuz böyle. Göstereyim. Böyle. Burada ne varmış abi? Şöyle bir tane bir şey çıktı. Bakın sıfır araba. Sıfır Scania. Hoppa, şunu açayım. Evet, burada tuşlar, şeyler diyorum ya. Sigortalar ve ampul falan koymuşlar. Güzel bir şey bu. Buraya bu da muhtemelen sigorta şey olacak. Şuraya bir çakmaklık yeri yapmışlar ama çakmaklık yok ama takılabilir demek anlamına geliyor bu. Şunu da açalım. Gayet derin. Şuraya da raf geliyor muhtemelen. Bakın şurası, şurası ve şuralar. Hatta şurada böyle bir şey var. Yok. Şu çıkıyor mu? Şu çıkıyor böyle. Ha, bunu komple açıyorsunuz. Şu çıkıyor mu dedim şu. Ama bunu açmaya gerek yok. Şuraya raf geliyor. Bunun rafı nerede olabilir? Burada olabilir mi? Değil. Neyse, burayı kapatalım. Burayı da kapatalım. İlk defa bu arada böyle Scania inceliyorum demeyeyim de kurcalıyorum diyelim. Burası da böyle arkadaşlar. Şurada ufak değişik bir derin bir gözü var. Şurada bir şey var. Burada çakmaklık için tekrardan olabilir. Abi şu klimayı birazcık daha açsak mı ya? Üflesin şöyle. Biraz ses yapacak size ama kusura bakmayın. Teybini açalım bakalım. Evet, teybi çöp abi. Dokunmatik mi? Dokunmatikmiş. Gördüğünüz gibi. S D kart yeri var. Muhtemelen navigasyon oluyordur bu diye düşünüyorum. Ama bu bunun daha iyi olanları da var. Basılı tutarsak muhtemelen kapanacak. Şu el freni zaten biliyorsunuz. Şu şeylerin ışığı, göstergelerin ışığı. Başka başka. Şunu kısayım ben. Ondan sonra. Şimdi üst yatakta şurada bir yatak daha var abi. Bu nedir? Şu yatak değil mi? Yatak şu. Yukarısının tavan klimasını takmışlar bu arada. Tavan klimasının şeyi. Şimdi bu yataksa eğer ki, değil mi? Bu yataksa burada neden bir tane daha yatak var abi? Çok enteresan değil mi? Bence enteresan. Neden? Mesela bakın şurada perde yok. Bak buraya şey koymuş. E, perde için şey koymuş. Ne diyorlardı bunlar? Ray mı işte neyse. Korniş mi diyorlardı neydi? Onu koymuş ama şey yok. Koltuğu bunu neresinden abi şey yapıyorsun bu koltuğu? Bilmediğimiz için. Tabii Scania kullanmadığımız için. Şurada cepler falan var. Şunlar zaten bildiğiniz ampuller. Şurada kumanda yeri var abi. Burada muhtemelen şu Webasto, şu park kliması. İşte aşağı yukarı açıp kapama. Burada düğmeler var ama boş görüyorsunuz. Burada telefonu buraya koyabilirsin. Muhtemelen diye yapmışlar. Şu perde var şurada gördüğünüz gibi. Şunun içi boş mu? Boş. Başka ne var burada abi? Burada da bir göz var böyle. Yani fena değil. Şurada bu göz böyle yani hiç yani derinlik falan yok. Buraya hiçbir şey koyamazsın. Yalandan bir şey yapmışlar. Burası da bu şekilde.
Yatağını nereden indireceğiz? Şuradan indireceğiz de şimdi tek elimle o iş olmayacak ama yatağı gayet he, iyi duruyor. Anladım. Bu bakın bu yatak değilmiş. Bu bildiğiniz kafes şu. Bunun içi boş böyle. Bu yatak bunun içine oturuyor muhtemelen. Daha bunu alan kişi kendisine göre dizayn edecek. Yani baktığınız zaman fena değil aslında bakarsanız. Yaşam alanı kullanış olarak böyle. Bu arada ben bir yetmiş üç boyundayım. Ee, aynen. Baktığınız zaman şöyle. Şöyle bu kadar tavan kliması olmasına rağmen yani böyle bir mesafe oluyor. Fena değil, güzel, bence beğendim. Bir tek şu direksiyon, şurada şu yok abi. Şu niye yok? Bu mesela olması lazım bence. Ondan sonra şu direksiyon deri değil ama şurada bütün özellikleri koymuşlar. Şu far aşağı yukarı falan ayarlıyorsun şuradan. Bu da çok güzel bir şey. Daha araba kırk kilometrede bu arada arkadaşlar, bakın. kırk kilometrede daha araba. Bu beş yüz elli menziliymiş muhtemelen, içindeki deposuyla alakalı. kırk kilometrede yani daha bu sıfır gelmiş ve garaja getirmişler burada. Bakın benim Volvo burada. E bu yalandan mini inceleme bile değil ama şöyle gördüğünüz sıfır araba yani. Allah kaza bela vermesin. Hayırlı kazançlar nasip etsin bu arabaya. Sahibine zaten bizim patronumuz. Sahibi haricinde kullanan arkadaş için de umarım kazasız belasız cezasız sürüşlerini sağlar. Burada böyle paspaslarını koymuşlar. Hepsi şeyli, naylonlu. Bu arada dolabı açmadım bakın. Şunları şöyle bırakayım da. Dolabını açalım bakalım. Yani gayet fena değil. Yeterli sayılır düzeyde. Bu arada bakınız şu yatak şöyle yaptığınız zaman şuradan buraya doğru uzuyor. Koltukları çektiğiniz zaman yatak daha büyük oluyor yani. Scania'ların bu özelliği çok güzel. Zaten bakın buraya koymuş. Demiş ki birinci adım çek demiş. Sonra ikinci adım yukarı kaldır demiş. Açıp kapamayı falan göstermiş. Bu da kiler dolabı. Mesela benim Volvo'da kiler dolabı bu kadar değil yani böyle değil. Ve S-Kabin Scania'larda bu çift buzdolabı oluyor. Bu siparişle alakalı tamamen. Şurada bir çakmaklığımız var bakın yirmi dört volt. Burası da on iki volt. on beş amper diyor. Bu düğmeleri falan da gördünüz. Şurada otomatik işte e, rötardar var ve egzoz freni var. Şu egzoz freni yani motor freni aslında. Şu da rötardar olacak, frenleri falan. Şu vites zaten D N R çeviriyorsunuz. Buradan da ayarladığınız zaman yokuş aşağı artı eksi. Şuradaki önde, öndeki aracı takip etme var bunda da bakın. üç tane şerit var. elli metre, yüz metre, yüz elli metre diye. Bir de Eco mod var. Bunun modu var mı acaba? Nereden ayarlayabiliyoruz? Şimdi ayarlara girdik abi. Standart rejim, standart ve Eco. Evet görüyorsunuz. Şu Eco'da arkadaşlar vites vites müdahale edemiyorsun. Ama şu standart rejime girdiğin zaman vitese falan müdahale edebiliyorsun. Bu bence çok güzel bir şey. Müthiş bir şey. Çünkü niye istediğin zaman rampa yukarı şöyle yapıyorsun. Vites değişiyor. Aşağı yapıyorsun. Tabii vitesler şu anda değiştirmiyor.
Niye diyeceksiniz değiştirmemem sebebi? Çünkü araba şu anda frene basmam lazım. Artı vitese, yani araba boşta şu anda, vitese takıp değiştirmem lazım. Ben gayet beğendim arkadaşlar arabayı. Şimdi bu arabayı stop edelim. Güzel yani, bakalım belli mi olur acaba, bana verirler mi diye düşünüyorum. Daha koltukları falan gördüğünüz gibi laylonlar falan her şey üstünde. Yani sıfır araba abi, kırk kilometrede ya. Gerçi benim aldığım Mercedes de dört yüz kilometreydi. Aksaray'dan gidip almıştık çünkü o aracı biz Mersin'den dorseleri almaya falan. Gayet güzel. Ama şu düğmeler, ışıklar niye yanıyor? Şu ışıkları sıfıra basmamız lazım ki. Bakın şunlar yanıyor. Şimdi şuradan sıfıra basacağım. Şu. Ve söndü. Işıklandırmasını bilmiyorum gündüz olduğu için. Peki buraya su gelir mi? Gelmez gibi duruyor ama Scania'larda gelme problemi varmış diye duymuştum. Şu kanatı şuradan böyle açıyorsun buradan. Şurada muhtemelen aküleri var arkadaşlar. Açılıyor. Muhtemelen diyorum çünkü emin değilim. Ama burada hava kompresörü falan olabilir. Front bir diyor, geri bir diyor. Front iki parking. Neyle alakalı bilmiyorum. Bilen arkadaşlar gene söyleyebilirler. Şöyle bakalım altına. Bakın fabrikasyon böyle. Araç. Şurada. Bu da kompresörler. Yalnız buraya dokundum. Elim nasıl yandı anlatamam. Güneşten öyle böyle değil yanmış. Plate'i de görüyorsunuz daha. Şurası da AdBlue deposu. Ne diyor? B yedi mazot koyun diyor. Önce diyor sağ tarafı doldurun diyor. Sonra sol tarafı doldurun diyor. Yani bunun sağ deposu ana depo demek ki arkadaşlar. Onu da nereden anlayacağız? Bakın şu pompalar falan daha çoğu orada. Bittiği zaman buradan oraya aktarıyor muhtemelen. Şöyle şu şeyi de güzel sağlam. Güzel duruyor. Güzel ya. üç yüz on beş yetmiş yirmi iki buçuk. Orta midilli dedikleri, hatta bakın lastik basınç sensörü falan da var bunda. Hem de ön arka, yani iç ve dış lastik için. Gayet güzel bence. Stopları falan led değil anladığım kadarıyla. Yani Jost zaten biliyorsunuz. Burada da ne diyor? Always turn off auxiliary heater three minutes before entering fuel station. Her zaman diyor, e, içerideki Webasto'yu şeye girmeden önce diyor, yakıt, pompacı, benzinlik, ha, benzinliğe girmeden önce diyor, üç dakika öncesinden minimum diyor kapatın diyor. Only diesel diyor E N beş yüz doksan standartlarına Additional biodiesel blending Adisyonel nasıl oluyor bilmiyorum ama eskiden kara düzen mazot vardı ya, ondan muhtemelen şey yapmıyor ve maksimum diyor saniye değil mi artık, bunu nasıl ölçüyorlar bilmiyorum, hani kilometre bölü saat oluyor ya, K M bölü H. Bu da maksimum on P P M diyor, yani pompanın doldurma hızı var ya, daha hızlı olmaması gerektiğini söylüyor. Taşmasın diye muhtemelen buradan böyle basıncı geliyor, köpürüyor mazot, böyle taşıyor atıyor. Bunlar hep uyarılar. Tabii bunları kimse dikkate almıyor. Ama işte bakın. Kabin körüğü dediğimiz. Ön tarafta da var muhtemelen kabin körüğünden. Bu da bizim gumacı. <laughs> Şu, şu otobüste kullandım bu arada. Bu da böyle bir tane canavar Isuzu. Yani garajdayım. Bugün pazar. Kimse yok. Hesap veremedim. Para kestiremedim. Alamadım vesaire. Bu arada farlarımız beyaz mı değil mi çok merak ettim. Yani led mi değil mi diye. Şunu da kapatayım. Bakın kanadı. Çok merak ettim gerçekten. Şöyle tekrardan şu. Bir bismillah yapalım. Neredeydin senin şeyin? Şu farları. Nereden abi? Farları şuradan açıyoruz. Merak ettim. Abi farlar sarıymış ya. İşte bu olmadı abi. Farlar sarıymış. Yani led değil arkadaşlar. Beyaz değil. Şu uzunları yapalım. Uzunlar muhtemelen şuradan olacak. Yanıyor mu şu anda? Evet, uzunları yakınca gördüğünüz gibi çift taraflı beyaz yanıyor. Şu üsttekiler de selektör için seçebiliyorsun. Tabii onun birisini yapması lazım. Önden birisini çekmesi lazım. Maalesef olmayacak o iş. Şuradan otomatiğe getirelim. Otomatiğe gelince bakalım gündüz farları nasılmış. Bilmiyorum gözüküyor mu da. Şurada beyaz ledler var. Yani sadece şurası yanıyor böyle. Böyle çizgili değil açıkçası. Bu da güzel bir şey değil bence. Ya da yenileri mi böyle acaba bilmiyorum. Artık. Şurada silecek suyu koyma yeriymiş. Bak bilmiyorum. Scania'cı değilim arkadaşlar. Dolaplarına bakalım mı diyeceğim. Şu mu dolabı açma düğme şeyi? Aha tabancası varmış lan burada. Bak tabancası da varmış, görüyor musun? Bak sen. Şurada hatta tabanca koyma yeri yapmış adamlar. Nasıl? Ha, şuraya hortuma koyuyorsun neyse. Şu ne? Seviye şeyi. Ayarı. Peki bunun şeyini nereden açıyorsun abi? Şuradan. Ha şuymuş ya. Şuradan açıyorsun abi. Bu da yan taraf dolap. Yani gayet yeterli, ideal gibi gözüküyor. Şurada yatağın altını kaldırınca muhtemelen bunun içine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Tamam bu var. Peki ya bu var mı bunlarda? Yok. Yani genelde şu kısımda dolap olabiliyor.
Stop edelim biz şu aracı. Gır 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 yapmasın. Yan tarafına bakayım. Yan dolabına da bakalım abi. Çünkü niye? Niye, niye olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz. Şu an pazar, dediğim gibi daha kimse yok. Ama birileri geldiği zaman abi siz kralsınız ya bak. Bu arka kablolar var ya, A B S kablosu falan. Tüp, yelek, ilk yardım çantası, şey hortumu. Lastik şişirmek için hortum var burada. Ondan sonra burada da bir tane dolap var. İyi, burası fena değil. Buraya bir şeyler bir şeyler koyulabilir. Onun haricinde şurada gene ışık var gördüğünüz gibi. Gene bu kilit de az önce. Şurada da gece ışığı var demek ki. Muhtemelen kırmızı veya beyaz yanıyor şunlar. Hani ambiyans ışığını yaktığınız zaman karanlık olsaydı çekerdim ama maalesef değil arkadaşlar. Karanlıkta daha iyi gözüküyordur. Yani gıcır gıcır sıfır araba. Mesela benimkini bırakınca tak diye kapanıyor böyle bu. Böyle bastırman lazım. Şurada bak şey yapmışlar, güzel bu. Öbürlerinde de vardır ama muhtemelen bir tık daha sessiz olma ihtimali var mı diye düşünüyorum. Şurada zaten şuradan kabin kaldırılıyor. Neyse. Yakışıklı araba ya. Değil mi? Scania mı Volvo mu? Ben açıkçası içerisindeki düzenden dolayı hani şu orta sehpa, yan taraftaki yemek yeme olayı falan filan. Yani bunları aynısını bu Volvo'ya da alabiliyorsunuz. Bunları Volvo'ya aldığınız zaman kesinlikle Volvo bence. Ama ee, bu arada ön taraf böyle basık, arka taraf kalkık. Arabamı yıkadım da çamurlukların içlerini falan dedim daha iyi düzgün, düzgün olsun. Yani hangi araba derseniz bence eğer ki full paketse kesinlikle Volvo abi. Ama eğer ki şu iki aracı kıyaslayacak olursak şu araba özellik olarak daha iyi. Niye daha iyi diyeceksiniz? Çünkü şöyle bir şey var. O arabada adaptif cruise kontrol var. Bazen gerçekten telefondan, navigasyondan, haritadan, şirketten, şuradan buradan telefonla veya navigasyonla veya şununla veya bununla uğraşmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bu böyle olduğu zaman önüne zaten bir saniye bakmasan her şey bir anda olabiliyor. Dolayısıyla bu arabada adaptif cruise kontrol olduğu zaman öndeki araba yavaşlayınca bu da yavaşlıyor. elli, yüz, yüz elli metreye kadar takip mesafesini ayarlayabiliyorsunuz ve gidebiliyorsunuz. Şimdi bu arabada bu özellik var. Ben bu yüzden bu araba diyorum. Ama şu arabada bu özellik olsun, ben buna araba der miyim bilmiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya sen kimsin ki Scania araba değil diyorsun. Abi Volvo mu Scania mı diyoruz çünkü. Bakın bu arada şurada bir tane Scania var bakın. Şu arkası dönük Scania var ya, şu turuncunun yanındaki sağındaki. O bizim arkadaşın Scania'sı arkadaşlar. Dün o deri koltuklu falan filan. Hatta durun. Bakın ona da gideyim size. Az sonra, az önce şu sıfır Scania'yı gördünüz. Bir de şimdi ikinci el üç yaşındaki bir Scania'yı göstereyim size.
Şimdi Scania mı Volvo mu? Full paket hangisi? İkisi de full çakılı paketse Volvo. Ama şu anda bu ikisinin arasında hangisi ise Scania. Niye Scania? Çünkü özelliklerinden dolayı. Çünkü hangi özelliği en çok adaptif kurs kontrol. Çünkü niye? Şununla bununla bir saniyelik dalgınlığı bu araçlar affetmiyorlar arkadaşlar. Yani bu kazaların bedeli çok büyük olabiliyor. Bu yüzden bu özellikler bence olmazsa olmaz bu tırda. Hani önceden eski kullanan abiler buzdolabı yokmuş, Webasto yokmuş, haritayla gidiyorlarmış. Hiçbir özellik yokmuş. Vitesliymiş, yarım vitesli, çarpmalı vitesli falanlı filanlı. Gerçekten problem. Ama bu arada garajdayız. Ama şunu kesinlikle ve kesinlikle söyleyeyim abi. E, işleri çok zormuş. Bizim tabii ki de işimiz daha kolay ama şimdi benim böyle bir seçeneğim varken ben niye o seçeneği değerlendirmeyeyim? Bana diyecekler ki ya Allah'ından bul hani bu kadar şey sıfır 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 sıfır. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ya imkanım var, değerlendirebilirim. Niye değerlendirmeyeyim? Bakın bu araba diferansiyel dağıttı dün. Diferansiyel dedim. Şanzımanı dağıttı. onuncu viteste kaldı. Çekiciyle getirdiler. O yüzden aynaları falan da kapalı. Bakın içi açık. Engin'in arabası bu. Arkadaşımın arabası. Bakın bu da şimdi döşemeli hali. Koltukları şey, yatağı böyle. üç yüz bindeki bir araba bu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Deri direksiyon. Görüyor musunuz? Şurası full full. Şurayı görüyor musunuz? Bakın teybine. Komple navigasyonlu, multimedyalı. Şuraya zaten kendi ekstradan şey almış. Ee, Türk arabası olmazsa olmazı biliyorsunuz. Şuraya masa almış ama mesela onun orada şu şey açılıyor. Masa çıkmıyor oradan. Yani bu da böyle gördüğünüz gibi kullanılmış ikinci el. Az öncekinin kullanılmış versiyonu. E, gayet güzel ama şu mesela şu deri direksiyon abi olacak, o plastik nedir yani, gözünü seveyim yani, plastik olmaması lazım. Ekstra şurada birkaç tuşun yeri falan. Şunlar falan değişikti. Az önce gördüm şu T C direkt düğme yapmışlar, böyle çevirmeli falan değil. Geri kalan her şey aşağı yukarı tutuyor. Pedallarına varana kadar. Direksiyonu görüyorsunuz, burası bu şekilde. Burada bu var. Burada ne varmış? Burada bu teyple alakalıymış. Teybi buradan kumanda edebilmek için. Tabi buradan sesli kontrol işte diyorsun ki Hey Siri falan filan, Apple varsa işte ne bileyim Google'sa neyse veya şunu ara diyorsun, onu arıyor telefondan. Buradaki işte yokuş kalkış falan şerit takipleri buraya almışlar az önceki arabada. Ve bunun teybi tabi daha güzel, daha büyük ama bunun şuradaki şeyinde şey yok, masa yok yani. Nasıl yok diyeceksiniz. Engin arabana biniyorum, kusura bakma eğer izliyorsan. Engin bu arada dün akşam Türkiye'ye gitti. Burası böyle boş yani hani ee... <laughs> bol bol cuma namazı kılıp <laughs> bayağı dua etmeniz lazım ki içine böyle bir şeyler gelsin ya da hepsini geçeceksiniz. Gideceksiniz Scania'ya, Euro'ları bayılacaksınız, buraya dolduracaksınız. Bazı işler çalışarak oluyor. Dua bir yere kadar arkadaşlar. Burada beni kimse yanlış anlamasın. Ben burada başka bir şey söylemeye çalıştım. Çünkü herkes hani diyor Dua et olur, dua et olur. Sen dua et ama önce çalış. Ondan sonra dua et. Ondan sonra zaten her şey olur. Buradan da nereye geldim ben bu konuya? Neyse. Burada bakın bunu işte bu şurada bir rüzgarlık yok bunlarda. Kimi insan bunu beğeniyor, kimi insanlar bunu beğenmiyor. Mesela bakın. Bunda yok rüzgarlık. Volvo'da, bizim Volvo'larda rüzgarlık var. Şu üsttekinin bahsediyorum. Şu. Kimi insan da böyle seviyor mesela. Yapacak bir şey yok. Yani o da var, bu da var. Dediğim gibi bu böyle değişik bir pazar günü videosu olsun. Ee, açıkçası çok sıcak. Güneş var. Güneşin altında böyle yanıyoruz. Yani normalde alkol almam lazım şu anda. Niye? Sıcak. Ben içiyorum. Pazar günü. Araba kullanmayacağım. Yarına kadar. Hatta yarın da belki kullanmayacağım. Ama kullanmayacağım. Alkol almayacağım daha doğrusu. Niye? Çünkü araba kullanacağım. Kendi arabamla biraz belki gezintiye falan çıkabilirim. Akşamüstü artık hava serinleyince güzel olur. Burası bizim garaj, gördüğünüz gibi böyle aradığınız aramadığınız ne ararsan olabilir. Yani olabiliyor böyle bazen. Alan çok büyük. Kademe var, lastikçi var, mazotçu var, trigocu var, ünite tamiri var, şu var, bu var. Aklına ne geliyorsan var abi. Bu da böyle değişik bir video olsun. Muhtemelen bunu az sonra yükleyeceğim. Bugün pazar. Şu an saat kaç bilmiyorum. Saat on, on bir, on iki falan filan. Bu civarlarda. Muhtemelen az sonra bunu yüklerim. Bu izlenir. Ve geçen hafta çok büyük yağmur yağdı. Orada yağmurda video çektim. Orada bu arada Bulgaristan oturumuyla nereye gidebilirsiniz? Onu anlattım ne yapabilirsiniz diye. Onu izleyebilirsiniz. Temiz bir Volvo, temiz bir Volvo daha. Sıfır bir Scania. Ve ben Eldar Çavuş. Size iyi günler dilerim. Hoşça kalın.